Arkadaşlar. Şimdi melodikayla tabutçu dansları çalacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Dört kere fa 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 yapıyoruz. Sonra la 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 la. Dört kere yani. Sonra dört kere sol sol. Yani dört kere. Sonra dört kere do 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 do. Sonra re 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 sol fa mi do. Sonra re re la yapıyoruz. İki kere ve sonra da la. Sonra sol fa. Sonra üç kere mi mi mi. Sonra sol fa mi. Sonra re re fa. Sonra dört, iki kere mi fa mi fa yapıyoruz. Sonra da tekrar iki. Sonra da tekrar aynı şey yapıyoruz. Ah, sonra bundan iki kere yapıp sonra fa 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 la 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 sol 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 do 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 re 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 yapıyoruz. Sonra tekrar aynı şey yapıyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay.